Şebnem'in şahane hayatından bildiriyorum. Dido'yla yüz yüze gelince oyunun arkasında onun olmadığını anladı bizim Şebo ve Mavi Göz. Ama bu onları daha da germekten başka bir işe yaramadı. 3,5 devam. Camgöz Şebo'yu çok sorguladı, çok. Ama Şebo da harbi kadın tabii. Satmadı Mavi Gözü. Yine de bir işe yaramadı o kadar harbilik yapması. Cinayet ha öğrenildi ha öğrenilecek derken sonunda Camgöz de öğrendi. Aslında biraz rahatlattı bu durum, yalan yok. Şantajcı da sanki bunların yakalanmasını istemiyor gibi. Zaten birazdan anlayacaksınız kim olduğunu. Ayso ve Bay Bıyık Mavi Göz'den öğrendikleriyle hemen Dido'yu sorgulamaya gittiler ama Mavi Göz'ün Şebnem'den bahsetmediğini öğrendiklerinde Bay Bıyık'ın şüpheleri tam da istediği gibi bizim kızın üzerinde toplandı. Camgöz helal süt emmiş bir yiğit olduğu için hemen gerçeklerin ortaya çıkarılması için harekete geçti. Mavi Göz'e teslim olmasını söyledi, yetmedi, Yılmaz'ı da çağırdı. Ama son anda yine Şebos'una kıyamadı. Bu ikilinin yardım ve yatakçılığını yaparken buldu kendini. Camgöz Şebo'nun bunca gizli saklısına rağmen ondan vazgeçmedi. Bir de üstüne evlenme teklif etti. Herhalde Şebo kendini imha etmeden bir vuslatımız olsun diye acele etti bu kadar. Kikirdek Chucky gibi geldi, kabus gibi çöktü. Bırakır mı hiç? Şebo bu kikirdek meselesini kadın kadına halledeceğim dedi. Bunu derken meğer eski Şebo gibi halletmekten bahsediyormuş. Herkesin ağzının suyunu, içinin yağlarını erite erite patlatıverdi iki tane. Pimpon'un kızı oluyormuş ya meğer. Gerçekten Junior Ayso geliyor. Yani ihtiyaç var mıydı bilemiyorum ama geliyor işte. Mavi gözle cam göz yeni çiftimiz olarak ortamlara giriş yaparken Bay Bıyık hem bunların hem de Şebo'nun peşine taktığı adamlarla işe çoktan koyuldu. Mavi ve cam gözler allem edip kallem edip, gerçi çok da allem etmelerine gerek kalmadı ama Dido'nun parayı bıraktığı arabayı kimin kiraladığını buldular. Ahmet Balca. Hayda. Şebo'nun peşine taktığı adam dayaktan neye uğradığını şaşıran kikirdeği aldı, bizim Bay Bıyık'ın karşısına çıkardı. İkisi iyi ekip olacaklar gibi. Kikirdek dört bir yandan ben dayak yedim diye bağırsa da yalancı çobana döndü bir kere. Anası bile inanmadı. Üstüne Şebo Nilgün'e gerçekten ben dövdüm deyince bir de aferinini aldım sana.
Bu arada Bay Bıyık'ın çapkınlığı tuttu, Şebo'nun annesine yanlıyor dedik ama meselenin başka olduğunu da anladık tabii. Durun, orası da geliyor biraz daha. Kikirdek son çare gideyim de mavi göze yanaşayım dedi. Orası bir yarım kaldı. Kesin önümüzdeki bölüm var bir aksiyon. Şebo'nun anası Seda patlattı bombayı. Meğer Bay Bıyık buna Şebo'nun kikirdeği döverkenki görüntülerini göstermiş. Yine bir yerden el kol bağlandı. Hay anasını ya. Geldik bir finale. Yüzleşme saati geldi. Camgöz herkesi şaşırttı. Ahmet'le konuşup arabayı esas kiralayanın kim olduğunu öğrenmiş. Herkesi toplayıp yüzleştirdi. Kimmiş dersiniz? Ya işte bizim pimpon. Aman bundan bir zarar gelmez derken Kikirdek her şeyi duymasın mı? Vallahi duysun. Bakalım ne yapacak Şeboskas ve şürekası. Ben Niyazi, anlatacağım da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.